Sevgidir. Tertemiz. Yavuklular. Anlıyor musun beni genç kız? Delikanlı. Anlıyor musun? Deminden beri yavuklu deyip tutturuyoruz ha? Anlıyor musun? Anla. Anla beni yavuklu. Ey yavuklu, anla beni. Flört değil. Flört değil. Flört değil. Kokla at. Kokla at. Kokla at. Flört değil. Onlar insanı insanlıktan çıkaran nefsin azgın arzularıyla değil, yürekleriyle sevdiler. Yürekleriyle. Tertemiz. Üç aşkları vardı onların. Birbirinden güzel, birbirinden temiz. Anla beni. Beni yanlış anlama genç. Sana sevme demiyorum. Sevgisiz olmaz, bilirim. Sevgisiz olmaz. Bir yuva sevgisiz kurulursa o yuva cehenneme dönermiş. Öyle diyorlar. Sevgisiz olanlar öyle diyor. Öyle diyorlar. Ey anne babalar! Evlatlarınızı çulla çaputla, tahta parçaları, paralar, pullar, altınlar, onlarla değil. Evlatlarınızın gözlerine bakın. Eğer sevgi varsa o zaman evlenir. Sevgiyle mutlu olsunlar. Çünkü bir yuvada sevgi olursa o yuva cennettir, bilirim. Yaşadığım için bilirim. Allah yuvalarınızı cennet etsin. Cennet olsun. Cenneti bu dünyada yaşayın. Sizin de üç aşkınız olsun. Birbirinden güzel, birbirinden temiz. Sakın ola kaybetmeyin. Birini kaybederseniz hepsini kaybedersiniz. O zaman geçerler. Canakkale şehitlerinin üç aşkları vardı. Birbirinden güzel, birbirinden temiz. Geçilmedi Canakkale, geçilemedi. Sizin de üç aşkınız olsun. Sakın ola kaybetmeyin. Tertemiz. Birbirinden güzel, birbirinden temiz üç aşkınız olsun. Onların üç aşkları vardı. Birbirinden güzel, birbirinden temiz ve bir destan yazdılar. Canakkale gecilmez.